Merhaba arkadaşlar, İstanbul koşularında ikinci altılı ganyan yorumlarımıza hemen başlayalım. Birinci ayak. Burada sizlere önereceğim ilk at on bir numaralı Yeleli Kız. Hadak'la anneden kardeş, Süper Bella'yla tam kardeş. Bu safkanı kesinlikle ve kesinlikle öneriyorum. Küçük ve misli kuponlar için tek atabilirsiniz. Fakat ara verdiği için dinçlik yarışı yapacak. Eğer ilgilileri bu atı zorlamak istemezlerse yine de aklınızın bir köşesinde bulunsun. Bu atı kesinlikle takibe alın. Daha sonra iki numaralı Big Rugged son yarışında dışa açılmasaydı muhtemelen yarışı kazanacaktı. Ahmet Çelik'le bugün yine çok şanslı. altı numaralı Libua, ben yarışını çok beğenmesem de Türkiye genelinde tutuluyor. İkinci geldi. Çok da kötü değildi. Bariyer dibinden geldi. Bakalım bugün o da iyi bir yarış çıkartabilir. Bunların ardından ise sürpriz olarak arkadaşlar dokuz numaralı Runaway With Me. Galobu da çok iyi. Akın Sözen'le adından söz ettirebilir. Bu dört safkan benim için yeterli. on bir Yeleli Kız, iki Big Rugged, altı Libua, sürpriz olarak da dokuz Runaway With Me. İkinci ayak gerçekten zor bir e, koşuya sahne olacak. Burada mümkün olduğu kadar fazla atma yazmanızı öneririm arkadaşlar. Ama benim ilk tuttuğum at dört numaralı Minik Anne. Türkiye genelinde üç numaralı grup atı Ömür'ün oğlu tutuluyor. Bu çok doğal tabii ki. Ama ben Minik Anne'nin Vedat Abiş'le bugün yarışı kazanacağını düşünüyorum. Ee, dediğim gibi çok da kolay bir yarış değil. dört arkası üç. Daha sonra son yarışı çok iyi olan Mucize An ama e, çimde daha iyi bu safkan. Onun ardındansa dokuz numaralı Subike, sekiz numaralı Kılıç Aslı diyorum. Ve bu ayağı bu şekilde geçiyorum. Üçüncü ayakta sürdirek tek olarak oğlum Doruk görülüyor. Fakat Vinci Tole en az onun kadar, belki de ondan daha iyi bir at aslında. Fakat geriye çekilmişti bu safkan. Sorunları giderildi. dört ay sonra geldi. Gördüğü yarışlar pek de iyi değil açıkçası. Safkan özellikle son yarışında hiç hiç iyi görünmedi. O yüzden Vinci Tole'yi yine de e, kalite safkan olduğu için yazabilirsiniz ama bence bugün oğlum Doruk'un en büyük rakibi kendi e, atlarına binecek olan Karataş'la birlikte Meaning of Time, yani iki. Ben burayı üç, iki çizgi beş olarak geçmek istiyorum.
Dördüncü ayakta birbirinden kaliteli safkanlar koşacak. Riyakarı tek atmazsanız arkadaşlar bu ayağı kapatmanızı öneririm. Ama sıralama isterseniz üç, iki, beş, dört ve bir. Beşinci ayakta iki numaralı Budapeşte Gülü'nün bu gruba hakim olacağını düşünüyorum. Rakipleri üç, dört, bir, beş sıralamasıyla gelir. Adile Hanım bu rakipleri daha önce geçti. Fakat çim pistte geçtiği için kum yahut sentetik kumda neler yapabileceğini pek de tahmin edemiyorum, öngöremiyorum açıkçası. Fakat rakiplerini geçtiği için yine ön planda düşünebilirsiniz. Fakat bence e, bu grubu bu pistte geçebilecek olan safkan iki numaralı Budapeşte Gülü olur. Günün son koşusu dört numaralı Sarmat ve yedi numaralı Güner Dayı'yı ön planda tutuyorum. Bu iki safkan arasında geçeceğini düşünüyorum yarışın. Bunların ardından ise yazabileceğiniz at dokuz numaralı Kendimen. Görüşmek üzere.